Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Bursa'dan sesleniyoruz. Yanımızda kömür sektöründe faaliyetlerini gösteren Hüseyin Bey var. Şimdi hep birlikte Hüseyin Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Hüseyin Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhaba, iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de teşekkür ederiz. Bizler izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Kaç yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
Merhaba, ben Hüseyin Özger. Kömür işi yapıyoruz. Baba mesleği. 20 yıldır bu sektörün içindeyim. Yaklaşık 2000'den beri bu sektörün içindeyiz.
Ailecek bu sektörde yıllardır yerinizi almış durumdasınız. 20 yıldır da siz de bu sektörün içindesiniz. Faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz. Peki burada hangi faaliyetler yapıyorsunuz? Hangi müşterilerimize hizmet veriyorsunuz?
Restoranlara, marketlere, büyük zincir marketlerine, kasaplara,
Yani müşteriler büyük firmalar oluyor. Restoranlar, kasaplar.
marketler, market zincirleri.
Sadece Bursa geneline mi hizmet verebiliyorsunuz yoksa Türkiye genelinde de hizmet vermekte misiniz?
Tüm Türkiye genelinde hizmet veriyoruz.
Kargo yoluyla tüm Türkiye'ye ulaşım sağlayabiliyorsunuz.
Kendi araçlarımızda da ulaşım sağlıyoruz. İstenilen yere, istenilen mevkiye.
Yakın illerde, yakın ilçelerde kendi aracınızla veriyorsunuz. Ama uzak mesela buradan Karadeniz'den istenen bir ürünü gönderebiliyor musunuz?
Nakliye yoluyla gönderiyoruz tabii ki de.
Peki mesela ben Karadeniz'den sizden ürün talep ettim bugün. Kaç gün sonra elime ulaşıyor bu?
2 gün sonra elinizdedir.
Yani hızlı teslimat önemli çünkü ki siz de o şekilde ilerliyorsunuz. Peki bu kömürün yapım aşamasından izleyicilerimize bahsedebilir misiniz?
Odunu satın alıyoruz. Ondan sonra üçgen şekilde ocaklarımızda yakıyoruz. Üçgen şekilde çatıyoruz. Yani ve bu 13-14 gün gece sürecinde, yani saatlik, yani nasıl diyeyim, 24 saat 12-13 gün yanıyor ocak. Sonra belirli bir aşamadan sonra sönüyor. Söndükten sonra da bunu çuvallara paketliyoruz. Sonra da burada gördüğünüz gibi bu işlemi yapıyoruz. Bu işin ince detaylarıyla daha iyi anlayan bir abim var benim. Adı Gökmen. Burada kendisi.
Gökmen Bey'i alalım öyleyse yanımıza, detaylı bilgileri Gökmen Bey'den alalım. Sizler de hoş geldiniz programımıza, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Ya kömür nasıl yapılmalı? Yani farkı nedir? Kalite farkından bizlere bahseder misiniz?
Şöyle izah edeyim. Kömür mesela yakan ustaya göre, o yörenin hava şartlarına göre, bir de ağacın cinsine göre değişkenlik gösteriyor. Mesela meşe dediğimiz cins ağaçlarda kızıl pelit dediğimiz daha kuvvetli, daha sağlam, daha güzel kömür var. Bunun kömürü ağacı güzel olduğu için daha güzel kömür çıkıyor, daha sağlam çıkıyor. Bir de hava şartlarının kuruluğuna, nemli oluşuna, hava şartlarına göre değişiyor. Mesela Trakya bölgesinin meşesi daha güzel oluyor.
Bizim bu bölgenin de Küba kömürü dediğimiz kömür var. Dışarıdan geliyor. Yani en önemlisi usta. Usta işi iyi bilmesi lazım. Acemi olmaması lazım. Bir de bunun belli bir kömürün çıkma süresi var. Mesela 10-12 günde, 14 günde, minimum 14 günde bir ocak güzel çıkar. Ama bunu 7-8 günde çıkarırsanız ocağı, acele ederseniz daha bir kalitesiz çıkar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ağaçta dediğim gibi işte meşenin 3-4 cins olarak, ağacın cinsi olarak kızıl meşe dediğimiz meşe var. Ondan sonra mualla meşe dediğimiz meşe var. Bunlar işte kendi aralarında farklılık gösteriyor. Ama meşe grubunda en iyisi kızıl pelit dediğimiz güzel ağaç, sağlam ağaç. Bunun yanında bir de usta da tabii çok fark ediyor. Bu işi yıllardır yapanlar var, yeni yapanlar var. Ustadan da bu fark edilebiliyor yani.
Bu güzel hizmetten yararlanabilmek için izleyicilerimiz, müşterilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler Hüseyin Bey? Bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız lütfen?
Sosyal platformlarından Lider Mangal Odun ve Mangal Kömürü yazarlarsa bizlere ulaşabilirler.
O şekilde hizmet alabilirler sizlerden. Peki son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bizleri tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.
Hüseyin Bey'e ve Gökmen Bey'e verdiği değerli bilgiler için, verdiği güzel hizmetler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.